Gücünüz masum insanlara, eli taş tutmasını bilmeyen çocuklara mı yetiyor? Gücünüz anne karnındaki bebeği katletmeye mi yetiyor? Çok vicdansızsınız. Çok merhametsizsiniz. Siz insan mı? Çocukların masallarındaki canavarlar bile sizden daha masum. Filistin'deki çocukların diğer dünya çocuklarından farkı ne? Neden onlara yaşam hakkı tanımıyorsunuz? Çocuklar aynı benim gibi renkli elbiseler giyer. Ama siz onlara kefeni layık görüyorsunuz. Bir kelebeğin ömrü kadar özgürlük, yaşamak, yaşam hakkı veriyor, vermiyorsunuz. Bu vahşete sessiz kalmayacağız. Filistinli çocukların da hayalleri var. Onlar da çocuk. Oyun oynayacak, bisiklet sürecek, ip atlayacak, salıncağa binecek. Ama siz onların oyun parklarını bile vuruyorsunuz. Hastanelere, okulları bile vuracak kadar kin ve nefret dolusunuz. Filistin ama katil İsrail karşısında dünya sağır, dilsiz ve kör olmuş. İsrail kana susamış bir vampir gibi Filistin'e saldırıyor. Uyuyamıyorum, uyuyamıyorum. Televizyona bakamıyorum. Bu vahşete neden sessiz kalıyoruz? Dünyamızı kirlettin İsrail. Filistinli çocukların umutları, hayalleri, pembe düşleri vardı. Kan koktu her taraf. Bebeklerin ahı dünyayı inletiyor. Sessiz çığlıklarla. Tüylerimiz diken diken. Ey Hanzala, bekle. Diriliş yakındır inşallah. Elbet çıkacak bir Musa, bir Selahattin Eyyubi. Bir gün gelir, yürür dağlar şehre yürür. Bir gün gelir, hazan çiçekleri büyür. Bir gün gelir, meydanlara güller dökülür. Bir gün gelir, bir gün. Selam olsun Tokat'tan Gazze'ye. Selam olsun Tokatlı çocuklardan Filistinli kardeşlerime. Allah'a emanet olun.